Herkese selam arkadaşlar. Zülal'in PARILTILI Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel mi güzel bir paket açacağız. Bu bize Ispartadan hediye geldi. Şimdi hemen açmaya başladım. Ben o kadar heyecanlıyım ki iki gündür, yani bir günde olabilir. İki mi bir gün mü bilmiyorum ama beklettim. Şöyle bakın. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir kolonyası var. Buna bakın. Çok güzel kokuyor, gül suyu gibi. Zaten gül suyunun ne olduğunu biliyorsunuz o yüzden. Şöyle tatlış bir sabun var. Bir tane şöyle bir şey var. Sanırım bunun içinde bir şey var. Bakarım. Sonra ama şurası kırılmış. Ona biraz üzüldüm. Ve son olarak güzel bir krem. Hemen kokusuna bakalım. Oo, şuradan açma jelatin gibi bir şey var. Oy. Şöyle. Yine gül kokuyor arkadaşlar. Gül kokulu bir şey. Ay, ay, ay. Şuradan aktı. Ay. Böyle. <clears throat> Bunu da elime süreyim ben. Çok büyük. Ben şunu çok merak ediyorum. Acaba bunun içinden bir şey çıkacak mı? Onu çok merak ettim. Ben hemen ellerimi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Birkaç dakika bekletip geleyim. Geçelim. Geldim arkadaşlar. Şimdi hemen şunu çıkartalım. Bunu videolarımda görebilirsiniz. Bunu beşik olarak ya da ne bileyim böyle anı sınıfı videosu çekebilirsem şöyle bebeklerin uyuma saatini bilmiyorum işte öyle bir şey yapabilirim. Çok tatlış bir kutu yani, bunu asmak istemiyorum. Hatta boyayabilirim şuralarını boş kalmasın diye. Çünkü içi böyle bir şey. Hatta şuraları da boyamak lazım şuraları. Şuralarda biraz yakmışlar. Ben aşırı merak ettiğim şeyi ben açmak istiyorum. Çünkü içinde bir şey olacak. Bence kesin olacak. Çünkü şuralarda boşluklar var. Hemen açalım. İnşallah boş değildir. Boşsa aşırı üzülürüm. Bakın çok güzel gözüküyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, beklenen sonuç 0'da 0. Ve aşırı derecede şöyle yani kırık çıktı. Of ya. Neyse olsun. Sanırım şöyle olmalı. Şöyle mi? Bir şey olmalı arkadaşlar. Bunu kazıyalım mı?
Kazınıyor da. Arkadaşlar bunu yine videolarımda yapabilirim. <laughs> Sabun. Sabunumuzu açıyoruz. Sabun 2 dakikada açıldı. Eğer şöyle jelatin de koymuşlar. Eğer çünkü bunu koymak için tekrardan. Bence üstünde şöyle bir desen falan olmalı. Arkadaşlar ben bunu denemek istiyorum. Arkadaşlar hemen deneyeceğim. Çünkü ben kokusunu aşırı merak ediyorum. Bundan da sıkarız sonra. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi hemen deniyoruz. Islatalım. Islatınca aşırı kaygan oldu. Rengi pembe değil. Bence böyle pembe bir performans güzel olurdu diye düşündüm. Düşünmüştüm ama. Bakım malzemeleri diyebiliriz buna bence. Kokusuna aşırı güzel. Şöyle hemen yıkayalım. Kokusuna bakıyorum. Şunu şuradan alalım. Bir kap lazım. Ay. Bunu koymak için. Ay. Düşüyor arkadaşlar, bu ne? Şunun içine koyalım. Evet, hamburger oldu. Suyumuz böyle oldu. Hemen kokusuna bakacağım. Arkadaşlar yine biliyorsunuz gül kokuyor. Suyu var. Yani suyu şuraya kaldıralım. Ve bunu deneyelim. Şimdi hemen sıkıyoruz. Ben ellerimi kuruladım arkadaşlar. Koklayın. <laughs> Gül kolonyası diye, kolonyası ne ya? Kolonyası diyebiliriz. Hemen kremimizi sürmüştük ama açamıyorum. Bir kez daha sürelim. Heh, açıldı. Nerede bunun şey yeri? Çok değişik bir açılma şeyi var. Ay. Ben bu kreme hayran kaldım. Güzelmiş. Böyle ben minik seviyorum. Çünkü yani çok koyunca zaten bir tadı kalmıyor. İyice emdiriyoruz. Kuşum ötüyor. Kusura bakmayın. Arkaya müzik koyarız. Evet. Çok güzel oldu. Hemen şunu şöyle kapatıyoruz.
Evet. Şöyle koyalım bunları. Böyle yapsalar daha güzel olurmuş. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar 2 dakikada kurudu. Gerçekten mükemmel bir sabun. Isparta'ya gittiğinizde alabileceğiniz güzel bir eşyalardan bir set yani. Alabilirsiniz isterseniz. Poşetimizi alalım. Poşetini alıyorum. Koyalım şöyle. Pek olmamış gibi. Şimdi şurayı da şöyle koyalım. Ben bunun içinde bir şey olmasını hayal ediyorum. Böyle yüzük falan. Ama yani olmadı. Keşke olmasaydı. Oldu. <laughs> Şöyle görüntü koyalım. Ya olsana. Arkadaşlar burası çok şey. Zülal'in PARILTILI Dünyası'na abone olup like atmayı unutmayın. Shortslardan da komik videolar, güzel videolar ve daha bir sürü bir sürü ama bir sürü shorts'um var. Onlara da bakabilirsiniz. Diğer videolarımın da linkini şuraya koyacağım. Şuraya. Hemen izleyin. Çok güzel videolarımız var. Bay bay. Zülal'in PARILTILI Dünyası'na abone olun.